Merhaba. Bugün günlerden kızımın en çok sevdiği fırında tavuk yapacağız.
Bugün fırında tavuk yapacağız.
Yanında da pirinç pilavı yapacağım.
Evet, pirinç pilavı çok güzel oluyor. O zaman başlayalım.
Evet. O zaman abone olmayı unutmayın.
Like atmayı da unutmayın.
Yorum yazmayı da unutmayın.
Yorum yapmayı hiç unutmayın.
<laughs> Çak. Başlıyoruz. İki kaşık yoğurt koy.
Hemen.
Çok tepeleme koyma yoğurdu.
Nasıl?
Sen koy iki, iki, iki kaşık, iki kaşık.
Te tepeleme mi koyayım?
İki, evet iki kaşık yoğurt koy aşkım. Şuradan şeylerimi alayım. Baharatlarımı.
Şöyle arkadaşlar.
Evet.
Tabu, e, yemek kaşığının hepsini de kaplayacak şekilde iki yemek kaşığı yoğurt koyuyoruz.
Tamam. Get, getir azıcık, çok koyma.
Dur bir saniye, dur, diğerini de koyayım.
Tamam.
Şöyle şu kadar bir şey yap koydum bizimki. Siz de bu kadar şey koyarsanız olur.
Tamam.
Şimdi mayonez atıyoruz.
Şimdi mayonez. Getir kaşığını.
Göz kararı bir şey. Dur bir dakika. Bir saniye.
Aşkım şey yapabilirsin.
Mo dök şimdi.
O yo yoğurdu biraz azaltalım. Bir buçuk kaşık olsun.
Hatta bir buçuk kaşık falan yani. Ben biraz tam.
Tut şimdi.
Dur bir dakika.
Biraz mayonezini çok atalım.
Bir yemek kaşığı.
<laughs> Dolusu.
Bir yemek kaşığı da olsun mayonez.
Tamam. Ne?
Mayonez.
Ne?
Mayonez.
Mo- mayonez.
Mayonez işte arkadaşlar.
Evet.
Mayonez. Siz anladınız. Mayonez.
<laughs> Siz anladınız ya. Allah'ım ya Rabbim ya.
Mayonez.
Getir aşkım, getir tatlım. Bir tatlı kaşığı pul biber.
Pul biber.
Karabiberimiz kalmamış.
Hmm.
Yarım. Bir çay kaşığı diyelim.
Bir çay kaşığı karabiber diyebiliriz.
Evet, bir çay kaşığı diyelim. Evet, bir çay kaşığı diyelim. Şimdi benim e, çok karışım köfte harcım var. Köfte harcımdan da şöyle bir tatlı ka- <laughs> İyi yaşa. Bir tatlı kaşığı da köfte harcı. Tamam, sen onları karıştır. Tat şimdi Cemoş'um. Bir tatlı kaşığı da bir tatlı kaşığı da tuz atalım.
Bu arada dünkü yaptığımız yemekte o kadar bir tatlı kaşığı tuz.
Birazcık da, tabii bir tatlı kaşığı.
Yaptığımız videoda o kadar çok konuşmuşsunuz ki. Arkadaşlar tam tamına kırk dört dakika.
Bu kadar da yağ. Bir yemek kaşığı da yağ.
Bir, bir yemek kaşığı kadar da yağ attık arkadaşlar.
Zerdeçal atalım mı? Aa, zerdeçal hatırladım Cemre.
Ne?
<laughs> Zerdeçal. Hatırladım.
Ne? Hangi ne?
Çok azıcık da zerdeçal. Bir tık.
Kendi zerdeçal nasıl seviyorsunuz? Ne kadar seviyorsunuz ona göre.
Evet. Şimdi onları sen güzelce karıştır tatlım. Şimdi tavuğa en çok yakışan ne biliyor musun?
Ne? Sarımsak.
Evet, sarımsak. Tavuğa en çok lezzeti veren.
Dört diş sarımsak. Rendeliyoruz.
Dur, marketten aldığım zaman yıkıyorum. Yıkadıktan sonra tuzluyorum. Tuzladığım zaman öyle saklıyorum. Daha lezzetli oluyor. Tuz çünkü onu pişiriyor.
Cemoş'um şey salça. Biber salçası. Ben bundan bir tatlı kaşığı diyelim Cemoş'um.
Bir tane tatlı kaşığı ne o?
Biber salçası.
Biber salçası atıyoruz arkadaşlar.
<laughs>
Şöyle şu an içi bu şekilde.
Bir tatlı kaşığı da
Bir tatlı kaşığı da biber.
çek aşkım. Domates salçası. Domates.
Domates.
Domates. Evet, biber attık. Bu domates.
Domates.
Domates, biber salçası. Birer tatlı kaşığı.
İkisinden de attık.
Evet, ikisinden de attık. Önceden fırınımı ben iki yüz derecede kız ısıttım. Arkadaşlar şöyle bir şey var. Fırınınız <laughs> iyi yaşa. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar.
Hayır.
Fırınınızı önceden kız ısıtın. Isıttıktan sonra biraz yükseltin. Sonra küçük ayara düşürün. iki yüze geri düşürün. Eğer öyle yaparsanız tavuğunuz daha lezzetli olacak.
Şöyle bir kıvam oldu arkadaşlar. Şöyle.
Şimdi Şimdi Azra'cığım ben bunu böyle yapacağım bak. Şöyle yapacağım. Şöyle yapacağım. Ah canım benim, tavuk ne hale geldi. Kıyamam sana. Şöyle yapacağım. Şöyle şu şekil. Devleyin içine içine sokacağım. Ee, arkadaşlar fırınımızı önceden kızdırıyoruz. Kızdıktan sonra yüksek yüksek iki yüz elliye alıyorum ben. Önce böyle yağ kızdırıyorum. Sonra yeniden iki yüze düşürüyorum ve o arada daha güzel oluyor. Kısık kısık piştiği zaman daha güzel oluyor. Yani birden mühürlüyor gibi yapıyorum. Sonra hop geri düşürüyorum. Şimdi of. Canım benim ne hale geldin? Ben se...
Sonra arkadaşlar tavamızı bu sos ile e, buğulayacağız.
Evet. Şöyle alalım tepsimizi. Az ilerletir misin aşkım?
Bu arada benim daha fazla videoları görmek istiyorsanız yorumlara yazmayı da unutmayın.
Tatlım koy.
Ne koyayım?
Koy koy.
Direkt üstüne dökeyim mi?
Evet, dök şöyle. Yok yok.
Üstüne döküyoruz.
Bir, bir çay, bir, bir yemek benim açtığım yerlere dök.
Şöyle.
Hadi şöyle kanatlarını indireyim aşağı.
Şöyle doltayım mı?
Olur olur. At. Hı. Aynen, dur tatlım. Dur bekle. Şöyle.
Şu an tavuğum çok mideniz bulanmasın diye tekrardan koyacağım bu şekilde şu an.
Demiş gibi yeniden. Şöyle.
Her bir kanadına işte su yaptığımız sosu döküyoruz arkadaşlar.
Ver tatlım. Ver ver ver. Dök. Dök dök dök. Bol bol dök.
Kızdırdığımız fırına yollayacağız arkadaşlar.
Fırına attığım zaman iki yüz elliye çıkaracağım. Bir beş dakika hızlı ateşte pişireceğim iki yüz ellide. Sonra tekrar geri iki yüze düşüreceğim.
O zaman şöyle yapalım. Biz fırına koyalım. Fırından çıktıktan sonra tekrardan gelelim arkadaşlar.
Gösterecek misin son halini?
Beklemede kalın. Şöyle bir kere gösterelim. Arkadaşlar çok da mideniz bulanmasın diye böyle çok fazla göstermek istemiyorum. Şu an çok çirkin. Şimdi arkadaşlar
Çiğ, çiğ çirkin olur derler.
Şimdi arkadaşlar biz iki yüz derecede kızdırdığımız fırına atacağız. Ee, sonra hemen size dönüş yapacağız. O zaman evet arkadaşlar, tavuğumuz pişti ve biz de hemen geldik. Güzel bir geçiş yaptığımızı düşünüyorum. <laughs>
Yaptık tabii ki de. Şimdi pirinç pilav yapacağız.
Tavuğumuz nerede?
Hadi aşçıbaşı buraya gel. Tavuk birazcık daha dursun, pilavı pişsin ondan sonra. Şimdi
Tavuğu en son sakladık. Aslında pişti ama hani bir iki dakika falan daha sıcağında kalsın diye fırında bıraktık arkadaşlar. Şimdi şöyle bir tane tavamız var arkadaşlar. Bir pilav yapacağız.
şey, Cemoş şehriye katalım mı?
Hayır, şehriyesi.
Sen de şehriye sevmiyorsun beni. Benim kızım. Şehriye sevmiyor.
Şehriye hiç sevmem.
Hiç sevmiyor. Sevmemek zor değil.
Ya hani sadece pilavların içinde sev.
Şimdi kaç bardak yapalım pirinci?
Beş çok fazla.
Beş çok, dört iyi. Ah, bu da deli.
Üç. Şöyle bir tane soğan kabuğumuz var. Ben dökeyim mi?
Getir. Bir. Bir.
İki.
İki. İki. Üç.
Son bardağımız.
Üç. Dört.
Şimdi bunları arkadaşlar yıkıyoruz değil mi?
Tabii. Hijyen.
Arkadaşlar bunları şimdi yıkayacağız.
Hijyen. Hijyen.
Şöyle pirinç pilavımız. Oluyor. Şimdi arkadaşlar bunu ben mi yıkıyorum? Hangisini yıkıyorsun?
Azra. Azra. Sen şu ya, şurada yıkıyor.
Hangisini yıkıyorsun? Hangisini?
Sen, sen yıkama annem, sen hastasın.
Tamam, şimdi şöyle yağ dökeceğim değil mi?
Evet. Tereyağısını sonra ekleyeceğiz.
Şu kadar yeter mi?
Bakayım. Dök dök. Pilav yağlı olur. Pilavın yağı yağlı. Tamam, okey.
Arkadaşlar yani şöyle söyleyeyim, bir tavanın ilk katmanını dolduracak kadar bir yağ döktük. Bilmiyorum anlaşıldı mı? Hmm.
Evet. Şimdi altını açıyorum. Açık mı?
Oh. Bak bunu yıkamazsan eğer.
Evet. Bu arada kanalımıza destek vermeyi unutmuyorsunuz.
Şehriye kavrulunca atılıyor. Ben de şehriye kavrul olmadığı için böyle yapacağım şimdi. dört bardak pirince, dört bardak, beş bardak su.
Yıkadığımız pirinçlerimizi ekledik ve şu an karıştırıyorum arkadaşlar. Şöyle yapalım.
Bu arada
Tavuğumuz çok güzel olmuş.
Azra'cığım. Ay çok sıcak.
Ben getiririm.
Yok getirme.
Şöyle.
Sıcacık, of, mis gibi. Dışı çıtır, içi yumuşacık.
Yumuşacık arkadaşlar.
Şimdi ben biraz daha sıcakta dursun da annem. Bir tatlı kaşığı da tuz atalım. Tabii birazcık pilavın tuzu belli olabilir. Bir doldu, çamur iyice kenardan karıştırın, fazla ezme. Ben şimdi ben şimdi tereyağı dur. Elini yakma annem.
Poz verelim.
Ama sen güzelsin. Çok tatlısın. Güzelsin. Bir de pilavı fazla karıştırmayacaksın Azra. Pilavı fazla karıştırdığın zaman da kırılıyor. Kırılmaması için fazla karıştırmayacaksın anneciğim. Hmm. Bir de fazla kavurmayacaksın. Ee, bir de suyu soğuk olacak. Suyu soğuk olunca da tane tane oluyor. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah.
Şimdi
Suyumuzu ekledik.
Yağız uyandı mı acaba?
Bilmiyorum ki.
dört bardak pirinç, beş bardak su. Tamam. Kapağını kapatayım.
Kalktı.
Evet. Küçük bir misafir katıldı. <laughs> Bay bay. Bay bay.
Yemekler pişti, yemeğe kalktı.
Kokusunu aldı herhalde.
Mert, nasıl olmuş oğlum? Oh. Yer misin? Al bakayım. Al bakayım. Al bakayım. Aa, çok sıcak. <laughs> Çok sıcak aşkım, çok sıcak. Tamam. Şöyle atalım. Misafirimizi aşağı andıralım. Hadi misafirim. Oh, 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 oh. <laughs> Bir, iki, hoppa. Şimdi
Hemen şöyle.
yüzünden düşen. Tamam. Okey.
Şöyle o kadar güzel ki böyle tane tane ve sulu sulu, böyle ne diyeyim hani
Yağız.
pamuk kadar yumuşacık.
Yağız. Kaç kız? Kaç kız?
Bakın.
Kaç kız? Burcu. Kaç kız? E tavuk daldı. Bak bak. <laughs> Bu ne? Hayır, elini yakacaksın.
Tavuğumuz arkadaşlar şöyle. Pilavımızı da şöyle göstereyim. Gerçekten çok güzel bir pilav oldu.
Pilavımı karıştırma fazla, e, kırma.
Evet arkadaşlar, çok güzel bir tabak hazırladık annem. Şimdi e, her zamanki gibi tadına bakacağım. Şöyle çok bozmadan.
<laughs>
Şöyle. Çok da sıcak. <clears throat>
Yeni pişti annem. Zaten onlar sıcak yenmez, yenmesi lazım. <laughs> Çok seviyorum. Pişirip pişirip yedirmeye bayılıyorum.
Arkadaşlar çok olmuş. Şunu tavuğun, tavuğun tadına bakacağım.
Evet olun.
Sizleri çok seviyoruz.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.